Merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hep istiyordunuz arkadaşlarım. Ee, o yüzden video çektim. Ee, şimdi ben hiç Brawl Stars videosu paylaşmadım ama çok kastım. elli karakterim var. Ee, ben bugün Brawl Stars videosu çekmeye geldim. Ee, İlk önce hangi moddan başlasak? Hmm. Brawl Hockey iyi. Hangi karakterle olsun? Ee, kimle? Suyla olsun. Bakalım nasıl olacak. Bu arada video çekerken sesim çok kısıyor. Sesi, sesim çok iyi geliyor ama şey, videoyu yüklediğimizde sesim çok çok az çıkıyor.
I'm a cool cat.
Bunun nedeni ne, yorumlara yazarsanız sevinirim derken bir tane gol, gol attık. Bu çok kolay oldu.
I'm a cool cat.
He. Şöyle vurayım. Gel sen. Sakıncı gol attı. Acaba ultimi kim kime girsem? Kime girsem? Vallahi gidiyor gole. Aferin abi. Bari bir tane de ben gol atayım. Yes be. Gol attım. Şimdi çok kazandık. Ben bu videoda şarjım bitene kadar oynayacağız. Şarjım üç ya da dört. Neyse. Ender çıktı yine bizim şansımız. Bu sefer başka bir karakter alayım. Hmm. Bence ne olsun? He, bence Kit olur.
Cat's got your tongue. Let's get physical.
Kit iyi karakter.
Physical.
Ee, rakibimiz Mortis, Shelly, Meg, biz, e, Kit, Frank ve Cordelius.
Has it really come to this?
Mortis ne olabilir? Önümün içeriye ne yaptım? Aferin Frank. Oh. Vuruyordum ya ne güzel. Allah, gol oluyor, gol oluyor. Of. Mutlu bir gol yedik ya. Tamam, şimdi bu sefer gol yemeyeceğiz arkadaşlar. Bu ilk ve son goldü.
Gotta start running out of rhymes.
Gel sen öyle.
Where, where, where did that smell
Atlasanız olur mu acaba? Bu ne ya? Biz çok kötüyüz.
You
Öldürmez beni, yes. Atladım Mege. Hadi. Ah be.
catastrophic.
Olmadı.
Has it really come to this?
Top bizde. Öldürdüler bizden birini. Tamam hadi atarsak öldürebiliriz. Neyse. Yes.
Back to the internet.
Ay ben de az kalsın gol atacaktım ya.
Has it really come to this?
Bir bakalım. Aldım ben topu, uzaklaştırıyorum.
Claws are out. Free face.
Mortis beni öldürme ya. Öldürme.
Oh, did I smell tuna? Feline frenzy.
Birisi öldürdüler.
Trying. Oh, finally some rest.
Hayır. Ne yapıyorsun ya? Hadi.
Sorry, got caught up in the moment.
Hadi. İleri ileri ileri. Atlayayım ben isterseniz. Mega atladım.
Feline frenzy.
Tam robot olurken yani robot olamadım. Dönüşemedim.
Claws of love.
Atladım. Sizde bu iş.
Is this ever fun?
Boyalamıştım ya.
Has it really come to this?
Neyse buradayız. Bir tane daha gol atmamız lazım yoksa kaybedeceğiz.
But I'm a cat.
Atıyorum beyler derken. Of.
Thrilled to be here. Feline.
Hadi yes. Tamam.
Now it's personal.
Atamadık ki.
Catastrophic.
Atamadık ki. Uf. Arkadaşlar bu video kötü olmasın diye videoyu yükledikten sonra CapCut'ta editleyeceğim. Haberiniz olsun. Hmm. İki tane şey geldi, alayım ben. Bir elmas. Hadi Süper Ender. Bu sefer aşağıya tıklayayım. Hadi gizemli. Hadi ortaya. Ah.
Mythic.
Gizemli hadi. Hay ben senin güç puanını tüküreyim. Neyse. Dur arka. Neyse bir tane daha oynayayım. Şu an bu üçüncü oyun, beş tane oyun oynayacağım. Sonra video bitecek, şarjı aşırı az olduğu için. Oyunları da çabuk bitirmemiz lazım.
Wow, I'm a cat. Try to get over, but I'm a cat.
Videoyu bitirdikten sonra biraz şarj şarjı bittikten sonra derken Dislike be.
You aren't kidding around, are you?
Ben de atayım bari. Yes. Devam. Hadi. Yes. Attım. Aa, atamamışım.
Friends forever!
Hadi atayım. Yes be. Turu çok çabuk bitirdik.
Have waited all my nine lives for this moment.
Artı Oynayayım tekrar bari. Yine aydan. Hmm. Aa, üçümüz tekrar oyna yapmışız. Ben diğerini görmedim. Bunu görmedim.
Don't start believing.
Hmm. Allah. Hadi hadi.
What a catastrophe.
Ah be.
Cat's out of the bag.
Yine A F, A P K kaldı A P.
Now it's personal.
Yani öldüreceğim seni. Yine ya nereye atıyorsun ya? Ayağın ayak.
Claws of love. Back to the internet.
Ay yok. Bunu e, engellemesene ya beni.
Wow, I'm a cat.
Neyse.
Try to get over it.
Arkadaşlar şu an maç son sonucu sıfır sıfır. Arkadaşlar şu, şu, şu an bugün de derbi var. So, e, şey siz, siz de sonuçlara yorumlara yazsanız sevinirim.
Feline frenzy.
Öl.
Catastrophic.
A P K kalma Samet. Tamam.
Wow, I'm a...
Ben de Shelly.
Try to get over it. Of course I win.
Shelly ölmüştü. Bu sefer bizim takım pro.
Feline frenzy.
Tamam atladım topa. Araba gibi şut çekeceğim.
Crying, was this ever fun?
Of yes be. Çok temiz bir gol. Dislike'ları atarız böyle. Sen gel Cordelius. Cordelius. Yedik. Golü yedik.
Of course, I'm possum.
Atlasam
Crying cat. You are stuck with me.
Ben neden onun üstüne atlamıyorum ya Zeki.
Friends forever.
Cordelius'la. Yes. Biz gol attık.
Some
Daha like atayım.
and I love it!
Son tur. Hadi ya. Hadi. Çok yavaşlıyorsunuz cidden. Şarjım bitecek. Tamam. Son tur başlıyor. İnşallah bu turu da biz kazanırız.
Meow! Sorry, got caught up in the moment. Now it's, uh, gotta go lick myself.
Miko hadi. Miko.
Uh, wh- where, where did that small red dot go?
Miko be. Öldürdüler seni. Biraz uzaklaştırayım.
Mark my claws.
Dur lan takılmasın ya. Neyse. Arkadaşlar atlıyorum ben topa.
You are stuck with me. Meow.
Allah. Bunu atmam lazım. Aa, ay.
Gonna start running out of rhymes.
Olmadı ya. Olurdu gerçekten. Neyse.
Let's get physical. Physical.
Arkadaş, arkadaşlar siz Brawl Stars'a ne zaman başladınız?
Crying catfish.
Bir yorumlara yazın. Ben de hep yorumlara yazın diyorum ya.
I am a creature of the night.
Diyoruz yani.
Catastrophic.
Bu turu kaybettik.
That's out of the bag.
üç sıfır. Arkadaşlar eğer yüz like gelirse bir diğer videoda e, yüz kupa kazacağız.
Epic. Epic.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.